Törende Parvati'nin yüzünü görmeyen kadın kalmadı. Adını da öğrendiler. O artık bu evde kesinlikle güvende değil.
Bence de. Ben şu anda malikanedeyim. Eğlence başladı ama gelin hala ortada yok. Evet, olabilir. Ben bütün odalara tek tek bakayım.
Beyefendi,
Buyurun.
kimsiniz?
Konuklara hizmet ediyorum.
Ama bütün konuklar aşağıda.
Bu gelin için. Yenisini alıp getireyim.
Hayır, hayır, gerek yok. Bende var. Siz artık aşağı inebilirsiniz.
Peki.
Diğer hizmetlilere hiç benzemiyor. Acaba neden? Neyse. Parvati canım, hani kendini hissetmiyordun? Rudra bize demişti ki...
Evet, aslında kendimi çok yorgun hissediyorum. Belki biraz dinlenirsem kendimi toparlarım.
Öyle mi? Peki neden hala kendini yoruyorsun? Bir an önce yat dinlen. Bırak şunu. Parvati neyin var? Her şey yolunda mı? Hı? Tamam. Her şeyi bırak. Gel buraya bakalım. Yat dinlen hadi. Kendini iyi hissedene kadar buradan kalkmak yok. Parvati bu arada Rudra yanına geldiğimi sakın duymasın. Bana iyi olmadığını o söyledi. Başın ağrıyormuş ve dinlenmen gerekiyormuş. Ama ben seni görmek istedim.
Sana gerçekten değer veriyor. Kendini iyi hissettiğinde aşağı gel canım. Bu senin müzikle eğlencen. Sen olmazsan eksik olur. Hadi sen biraz dinlenmeye çalış canım. Hem insan hayatında bir kere evlenir. Hadi sen güzelce dinlen. İnsan hayatında bir kere evlenir.
Senin benim yolumdan birini çekmen gerek Rudra. Çok dikkatli ol. Elimden bir kaza çıkabilir. Ne sanmıştın? Evleneceksin ve benim bundan haberim olmayacak, öyle mi? Eğlencene katılmamam sence mümkün mü? Böyle bir şey olabilir mi? Yalnız bir şeyi gerçekten çok merak ettim. O sıradan silik kızla evlenmeye nasıl karar verdin? Hani o kızı çıplak ellerinle öldürmek istiyordun sen? Gerçekten anlamıyorum. Ne değişti de o kızın değiştiğini düşünüyorsun? Sen niye değiştin?
Her şeyi bilmen gerekmiyor zaten. Git buradan.
Hayır. Müzik çalıyor, duymuyor musun? Dans etmeden gider miyim hiç? Böyle bir şey mümkün değil.
Layla!
Bayıldı. Maitri neredesin? Kızcağızı al senin odana çıkar hadi.
Tamam.
Hayır. Sizin onu merak etmenize gerek yok. Ben kendi odama götürürüm. Siz sadece konuklarla ilgilenin. Ne yapıyorsun? Aklın başında mı?
Evet. Ama kalbim çığırından çıktı. Sorduğum sorulara cevap vereceksin. Yoksa seni şuracıkta keserim. Nişanlına ait bütün hatıraları söküp paramparça alırım senden. Bir yılanın zehrini bedeninden çıkartır gibi.
Bu saçmalıklar için vaktim yok. Çekil.
Ya sorularıma cevap verirsin ya da ölürsün.
Gitmeden bir şeyler yiyin. Öf yavaş.
Size şerbet ikram edeyim.
Şerbet mi? Şerbetin sırası mı? Yemekleri hazırlayın.
Hemen.
Sümer, şuna bak. Şu adama baksana. Yüzü bana çok tanıdık geliyor.
Adam sabahtan beri millete şerbet ikram ediyor.
Dikkatli bak. Ben bu adamı daha önce de gördüm. Baksana durup durup Su Nehri'nin odasına bakıyor. Bu işte bir iş var Sümer. Sümer. Bak şuna. O değil mi? Evet o.
Evet anne.
Bir daha böyle bir saçmalığa kalkışırsan gözünün yaşına bakmam, keserim seni.
Aa öyle mi? Rudra Pratap Pranavat, sakın bir daha benimle böyle konuşma. Bana tam 8 yıldır aynı masalı anlatıp duruyorsun değil mi? Hani aşka ve evliliğe inancın yoktu senin? Bana hep benden bir şey bekleme dedin. Sana boş ümit vermek istemiyorum dedin. Söylediklerine hiç itiraz etmedim. Peki şimdi ne oldu?
Tam da bir süre yanımdan ayrılmana denk gelen bir zamanda başka bir kızla evlenme kararı aldın, öyle mi? Söyle. O gün benden o kıyafeti de o kıza vermek için mi istemiştin? O kız sana büyü mü yaptı yoksa? Ondan nefret ettiğini söylerken şimdi nasıl da evlenip evinin kadını yapmaya kalkıyorsun? Bir anda onu sevmeye mi başladın? Hem de yanından ayırmak istemeyecek kadar. Her şeyi gördüm ben. Evet, ben de oradaydım. Ve her şeyi gördüm.
Beni neden anlamıyorsun? Gördüklerinin hiçbiri gerçek değil.
Gerçeği anlat o zaman. Bana olan biten her şeyin nedenini anlat.
Sana soru sorma hakkı vermedim. Bunu unutma. Ne şimdi ne sonra.
Buna hakkım var ve soruyorum. Evet, soru sormaya hakkım var Rudra. Hakkım var. 3 gün. Düğününe 3 gün kaldı biliyorum. Ama kolaysa evlen. Çünkü ben yaşadıkça buna asla izin vermeyeceğim. Hatta sana engel olmak için cinayet bile işleyebilirim.
Ne demek şimdi bu?
Açıklayayım canım. Mesela hiç gelinsiz bir düğüne katılmış mıydın Rudra?
Ne yaptın söyle. Çabuk söyle.
<laughs> Git artık. Asıl sen bundan sonra soru sorma hakkını kaybettin. Bugün, burada ve şu andan itibaren.
Layla, ne yaptın o kıza? Bak eğer ona en ufak bir şey olursa.
İyi misiniz?
Evet.
Bir şey olmadı değil mi? Affedersiniz. Sanırım Rudra'nın biraz acelesi var efendim. Önüne bile bakamayacak kadar.
Paro!
Sen hiç gelinsiz bir düğüne katılmış mıydın Rudra?
Bundan böyle ben ölümle aranda durup engel olmayacağım. Paro! Paro! Paro!
Sen hiç gelinsiz bir düğüne katılmış mıydın Rudra?
Bundan böyle ben ölümle aranda durup engel olmayacağım. Paro! Paro!
Ne oldu? Parvati nerede? Soruma cevap versene.
Onun güvenliğini sağlamak benim görevimdi. Nasıl olur? Efendim, izin verirseniz onu daha güvenli bir yere götüreceğim.
O adamlar Chandangarh'ta onu arıyorlar.
Kızın adı Parvati. Buralarda gördünüz mü?
Bu akşam evimizde müzikle eğlence düzenliyoruz.
Bu evliliğin gerçekleşmesine izin vermeyeceğim. Bunun için gerekirse cinayet bile işlerim Rudra.
दिल की धड़कन सुनी।